Değerli arkadaşlar merhabalar. Gelin beraber 2 dakika içerisinde ÖSYM'nin sınav ilanını birlikte değerlendirelim. 4-11 Ekim tarihleri arasında ÖSYM'nin online veya başvuru merkezlerinden başvurularımızı yapabilir, ücreti ödeyerek başvurularımızı tamamlayabiliriz. Geç başvuru tarihi ise 18 Ekim, bunu bir kenara yazalım. Adayların eğitim bilgileri YÖKSİS tarafından otomatik bir şekilde panelimize yansıyacak. Eğer burada bir hata varsa ÖSYM üniversite ile iletişime geçip bu süreci düzeltmemiz gerektiğini bizlere iletiyor. Eğer ÖSYM'nin başvuru merkezlerinden başvuru yapacaksanız ÖSYM'nin internet sitesinde yer alan başvuru formunu eksiksiz bir şekilde doldurmanız ve o şekilde gitmeniz gerekmektedir. Hemen ardından belirtilen ücretleri yatırmanız halinde başvurunuz tamamlanacaktır. Ücretler aşağıdaki gibi. 4-12 Ekim tarihleri arasında ÖSYM'nin web sitesinde bulunan ödemeler kısmından ödemelerimizi gerçekleştirebiliriz. ÖSYM burada bize bir hatırlatma yapıyor. Bankalar üzerinden sınav ödemesi yapmamamız gerektiğini bizlere bildiriyor. ÖSYM'ye internet üzerinden başvuru yapan adayların başvurunuz ÖSYM'ye iletilmiştir yazısını mutlaka görmelerini ÖSYM tavsiye ediyor. Ayrıca ÖSYM diyor ki bu yazılanlardan tamamıyla sen sorumlusun. Olası bir hatada, olası bir eksiklikte tüm haklarından mahrum kalabilirsin. Kimlik, pasaport gibi temel şeylerin sınav için bir sorun yaratmaması adına ÖSYM bunların güncellenmesini detaylı bir şekilde açıklıyor. Eğer sınav için bir sorun yaratmasını istemiyorsanız eğer kimlik ve pasaportunuzu gözden geçirmenizi tavsiye ederiz. Başvurumuzu yaptık, ücretimizi ödedik. Gelelim ikinci kısma. ÖSYM diyor ki eğer hukuk fakültesi mezunuysan adli yargı ve idari yargı sınavı için bir evrağa ihtiyacın yok. Eğer İBF, SBF mezunuysan bu konuda eğer tereddüde düşersen bana verdiğin iletişim bilgileri üzerinden seninle iletişim kurabilirim ve bununla ilgili sana işlem yaptırabilirim. Son olarak avukatlıktan adli yargı geçiş sınavı için Adalet Bakanlığı 3 yıllık fiili hizmet süresi aramakta. Fiili hizmet süresi yemin tarihiyle başlar. Eğer sınav tarihine kadar 3 yıllık fiili avukatlığınız varsa ve 45 yaşını doldurmamışsanız bu alandan sınava girebilirsiniz. Erkek adaylar için ise askerlikte geçirilen süre bu süreden düşürülmesi gerekir. Belgelendirmeyi ise baronuzdan veya bir kurumda çalışıyorsanız kurumunuzdan ve baronuzdan ilgili belgeleri ibraz etmeniz gerekmektedir.